Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte yüksekte bir giriş yaptık. Baştan diyeyim bu arada Pandora'yla barışmak istiyorum. Sonra ise gelip aa Pandora sen de daha iyi falan demeyeyim. Ben bu işi bitirmek istiyorum. Her neyse, evet garip bir giriş yaptık. Bu kabinim var. <laughs> Team Fortress 2'de olsaydık şu anda Fall Demir'den nasıl bir gebermeye yaşamıştım. Hadi lan. Geçemiyor muyuz? Geçemiyoruz. Yukarı çıkmak istiyorum ama ben. İşte böyle ya. Harika, burası iyi, burası güzel. Hadi bakalım. Şuradan bir iki tane daha atalım şuraya. Tamam. O oraya tutturmayayım. Oh! Bir pikselle. Hadi bakalım. Gel şuraya. Gelme gelme. Şuraya sık. Evet, random yerlere ateş ediyorum. Hadi bakalım, sık oraya. Geri mi gelmedim? Bunlar bir tane gelsin. Sana da hello canım. Hadi knockout. Oo, knockout. Bir tane bir kamikaze atayım. <laughs> Gram yerine bir kamikaze olmadı değil mi lan? Bu videodan sonra tek bir yersem var ya. Şu plazma açı var ya, çok OP. Mermisi bitmiyor. Roket jump atabiliyorsun. Tek çok da güçlü bir saldırısı var. No.
Get out there and don't die. There will be consequences.
Knockout. Hadi bakalım. Vay, yarım saat adam ateş ettim. 40 saat boyunca adama sıktım. Gene mi snipe'landım la? Gene bir beni snipe'ladım. Şu bayet var ya, o da güzel ama sniper şu alanında en güzeli. Yoksa en güzel silah bence plazma. Arkadan vurdun. Hain. Şimdi hain deyince Pandora'dan kastediyor diyenler sence kim? Yoruma girip öyle yazanları var ya. Direkt. <laughs> Harika bir silah bu. Her sniper zone her. Hey. Kapatama lan. <laughs> Kız iyi çıktı.
Hadi sen. Tamam, şimdi benim için geliyordur kesin. Şöyle bir sığınayım. Ha, bir saldırıya hazır. Hayır. Oo. Erken girmeyecekmişiz. Şunu bilin, sakın erken gülmeyin. Öyle durarsan tabii ki de headshot yersin.
God, they're headless. Fantastic.
Şimdi ben... Bu ne ya? Niye nişanlarımın hiçbiri tutmuyor? <laughs> Hadi bakalım. Oha, nasıl? Ne? Patlatmamış. Sadece kelebek değilmiş. Ama görünüş olan şeyin patlaması çok garip oldu. Den den. Ya burada bir tane böcek olmuştu ya bir keresinde. Yukarı falan çıkıyordu. Bir quest'te. Tuscan haritasında falan aşağı atlarsanız öyle bir yere geliyorsunuz. Şuraya geleyim. Geç. Herif manyak gibi her tarafa satış ediyor. Vandallıktan tutuklanması gerek. Buraya birbirimize sniper'lı diyoruz, tutuklanmıyoruz ama tutuklanması gerek. <laughs> Adalet. Aha. La abi sal beni, sal. Ben sadece bir pizza adamıyım, benden ne istiyorsun? Şaka mısın? 60 mı? Ya herif bana vurdu. Ama gene de ama nasıl bana böyle yaptı la? Bu oyundaki adalet yasını bir isim var. He, Allah. Kaçma illa ki benim
Ouch, that must have been satisfying.
Bir daha bana sana ulaşma sakın ne? Sakın sıkıntı mıkıntı. Herif yok oldu. Ay iyi bir headshot attım he. İtiraf edin. Headshot'ım güzeldi. G3 SG1. Ve tabii ki de en normal Arsenal oyuncusu son yapacağı şeyi yapıyorum. Asla Gram sevmiyorum. Costa da sevmiyorum. Midtown burada en iyisi. Peki Midtown seviyor muyum? Hayır.
Keşke.
Okay, here's the plan.
Ya FF ile kazanıyorsa bura kesin kazanır.
Just win. It's that easy.
Nasıl? Ben beni göremiyorum. Evet, tepkilerini birazcık TikTokçu andırabilir. Ama boş verin. İşte bir bir hasar veriyormuş. <laughs> Çok kötü olurdu. Bir hasar vermiyor değil mi? Olmuş olmuş ha, tamam. Bu silah aşırı OP yapar. La headshot attım, nasıl oldu? Bu hareketi herkes de gülün arkadaşlar. Özellikle bu Arsenal'daysa. Aynı <laughs> anlamış benim oldum. Kolumu bari çıkarsaydın oradan. Oo, bu iyiymiş ha. Yumruk atıyorum. Orada böyle bir şey mi var? Böyle penetration rate'e sahip. Oh be, vuramadım. Ah diyeceğime oh dedim. Wow! Vuramadım. MGL. Not gonna lie man. Pass this one, I'm on a problem. <laughs> Typical Cross'u oynadıysanız, oynamadıysanız eğer anlayamazsınız. Oynadıysanız eğer sadece anlarsınız. Şu Projectile Weapon'ları da çok sevmiyorum ya. Gerçekten nefret ediyorum. O olsa bir şey demeyeceğim de bunun gibi projectile'lar gram gram hoş değil. Kaşıyor adamları. Bir de gelene kadar bir süre geçiyor. Yoksa onları da için vakit de veriyor. Şu an ne yapıyorsun diye soracaksanız eğer olmuyor. Kısacası böyle adam böyle rastgele yerlere atıyorum. Böyle belki de bir yere gelir. Arkama gelecek sanki la. Bu kadar şanslı değiliz. Hızlan. Zıplayıver çekirge. Bak gördüğün gibi <laughs> herif seni fark etmezse o kadar zor oluyor ki. Sadece karşıya düşman çıkması ve herifin seni fark etmemesi lazım bunu böyle kill alabilmek için.
<laughs> Abi göremedik lan. Sans Trooper Troll garip surat birleştirilmiş ve böyle bir şey çıkmış. Bak! Knockoutladık derken <laughs> knockoutlandık. 9 kill. Fena değil. Onlar var ne? Ne? Projectile kadar sevdiğini söyledim ama yani o kadar kötü silahlar çıkmaz değil mi? Biraz hiç böyle gram iyi silahlar çıkmıyormuş. Kafasına çakacak bunlar. Muhtemelen bugünlük video bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.